Hastalar bize genellikle makattan kanama, ağrı, dışkılama sırasında zorluk, bazen kaşıntı, bazen akıntı şikayetiyle gelirler. Genellikle zaten hastalarla görüşme sırasında kendilerinin kronik kabızlık çekmesi, şikayetlerinin derecesine bakarak daha muayene etmeden dahi ön tanı koymak mümkündür. Gerçek esas tanıyı cerrah rektal tuşeyle, yani makat bölgesinin hem gözle hem parmakla muayenesiyle görebilir ve hissedebilir. Muayene sonrasında yüzde doksana yakın tanı konulur. Nadir durumlarda hem anal inspeksiyon, yani gözle bakmanın, hem rektal tuşe, yani parmakla muayeneye rağmen herhangi bir patoloji bulunamazsa endoskopik, rektosigmoidoskopik yöntemlerden yardım istenilebilir. Ancak genellikle basit bir şekilde klinik muayene ile tanısı konulur hemoroidal hastalığın.